Uygarlık tarihi başlar ırmak kıyılarında. İlk adımlar atılır bereketli topraklarda. Mezopotamya iki nehir arasında, Dicle ve Fırat'la kurulur Sümer'den Asur'a. Nil'in armağanı Mısır'da doğar piramitler. Firavunlar hükmeder yazıdan tıbbına pek çok değer. İndus Vadisi, Hint'in sessiz mirası. Planlı şehirler, kanal sistemleri hayran bırakır insanı. Oh. Medeniyetin beşikleri, tarih burada başlar. Irmaklar yanında yükselir kültürel yapılar. Çin'de sarı ırmak boyunda kurulur ilk hanedan. Coğrafya belirler yolunu, insanlık buradan. Tarım, yazı, takvim, matematik ve sanat, hepsi bu merkezlerden yayılır etrafına hayat. Günümüz dünyası temellerini burada bulur. İlk kültür merkezleri geçmişi bugüne dokur. Coğrafya anlatır bu gelişimin izini. Her uygarlıkta yatar doğal çevrenin gizemi. Öğren, keşfet, anla bu tarihi mekanları. Medeniyetin beşikleri aydınlatır yolları.